Konuşun. Cumhurbaşkanı'na kadar haber gönderin.
Var ol Muhammed abi, konuş.
Burada 300 kişi ekmek, 300 kişi ekmek yiyor burada.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Yani esnaf.
Muhammed bir dakika.
Evet, bugün Deva Partisi olarak Düzdiker pasajındaki esnafımızın bir mağduriyetini dile getirmek üzere buradayız. Kuşkusuz meydanlar önemlidir. Hatta bazı meydanlar şehirlerin önüne geçmiştir. Mesela bir Moskova'da Kızıl Meydan var. Almanya Berlin'de bir Paris Meydanı var. İstanbul'da Sultanahmet Meydanı, Beyazıt Meydanı, Taksim Meydanı, Ankara'da Kızılay Meydanı. Meydanların geniş olması hepimizin arzu ettiği bir şey. Bir yeri yıkarken daha iyisini de inşa etmek gerekir. Büyükşehir Belediye binası yıkıldığında onun yerine mutlaka ondan daha iyi bir şeyin inşa edilmesini bekliyorduk. Öyle olmadı. Bu pasajın yıkılması demek sadece buradaki bir dükkanın yıkılmasından ibaret değil. Yıllardır burada esnaflık yapan, ona göre burada bir müşteri portföyü ve çevresi oluşturan esnaf kendi evine ekmek götürebiliyor. Çok daha iyi şartlarla daha iyi bir dükkan ayarlamanız durumunda dahi buradaki esnafın mağduriyeti giderilemez. Bir yer gösteren oraya taşıyalım demek kolay değil bu iş içerisinde. Galericileri istediğiniz yere taşıyabilirsiniz. Organizede herhangi bir iş yapan herhangi bir esnafı başka bir yere nakledebilirsiniz. Ama buradaki esnafın hitap ettiği çevre ve sattığı malzeme daha çok buraya gelen turistlerle ilgilidir. Alışverişini ancak onlar buradan yapabilir ve buraya bir ekmek kazandırabilirler. Bu sesin, bu feryadın duyulması lazım. Bu dükkanların yıkılması demek, onların ekmek teknelerinin batırılması demek. Buralar kamulaştırılırken de buranın gerçek fiyatı üzerinden ve bu mağduriyeti tamamen ortadan kaldıracak hakkaniyete uygun adil bir değerin biçilmesi gerekiyor. Bir taraftan bağımsız olmayan bir yargı mekanizması var. Dükkanların değeri biçilirken çok ucuz bir fiyatla milletin elinden, esnafın elinden alınmak isteniyor. Bu parayla yeni bir dükkan değil, bu dükkanın çeyreği alınamazken bu esnafı hele hele bu ekonomik krizde böyle bir çaresizlikle baş başa bırakmanın vicdana sığmayacağını burada sizler aracılığıyla, özellikle basın aracılığıyla bütün halkımıza duyurmak istiyoruz.
Bu sorumluluktan kaçarak, insanları muhatap almayarak bu problemi çözemeyiz. Özellikle Büyükşehir Belediye Başkanı'nın gelip buradaki esnafımızı dinleyip mağduriyetlerini ne şekilde giderebileceklerine dair bir güvence verip ancak öyle bu dükkanlarla ilgili bir çözümün olması gerekir. Bu sese kulak verilmesi lazım. Özellikle ekonomik krizin had boyutta olduğu, insanların açlıktan intihar ettiği dönemde böyle bir ekonomik krizde bu insanların ekmek teknelerinin batırılmaması gerekir. Hepinize teşekkür ediyorum.
Başkanım bir de bir şey söyleyeyim. Başkanım bir şekilde özellikle bunu arz et yani. Dükkanlarımızın benim şu anda benim dükkanıma 69 milyar fiyat biçilmiş. Yok, onu söylemediniz.
Değer çok düşük.
Evet, fiyat. Şimdi şu anda ben dışarıda dükkan kiralasam 70 milyara kiralamayacağım bir yıllık. Benim dükkanımın mülkiyetine şu anda 69 lira gösterilmiş. Ben 30 senedir burada çaycılık yapıyorum. Benim çay ocağımda 3 kişi çalışıyor. Yaklaşık olarak her bir evde 11-12 kişi vardır. Sayın Zeynel Abidin Bey bunu iyi bilsin yani. Bir çay ocağında 40 kişi ekmek yiyor. Bana verdiği fiyat 69 lira. Bu 69 liraya dışarıda kesinlikle bir yıllık kira değil. Bunu ben Sayın Belediye Başkanımın iyice dinlemesini istiyorum. Başka da bir şey söylemek istiyorum. Kendisi biliyor zaten. Neyin olduğu, şehir çocuğudur, biliyor yani. Haşimiye Meydanı neresi kendisi çok iyi bilir yani. Ha bunu kendisine arz edelim yeterli. Allah razı olsun.
Geçmişi en az olan bir esnafın yaklaşık 20 yıldır burada bir yatırım var. Yani yıllardır buraya bir yatırım yapmış. Bir müşteri portföyü oluşturmuş. Yani bunu böyle bir kuş pini gibi, tavuk pini gibi bir defadan hadi dağılın, yıkalım demek ne kadar doğru? Ha bu daha doğrusu dünyanın neresinde böyle bir adalet var? Bu projeye önce başlamadan önce bir yer temini, bu insanların mağduriyetini bir an önce bir hal çözüm yoluna kavuşturmak lazım. Ama maalesef ki yerel yönetimimiz kapalı kapılar ardında kendi aralarında almış olduğu bir kararla hiçbir insanı karşısında muhatap almadan böyle bir projeyi öne sunuyorlar kendi işlerinde. Soruyorum, buradaki hangi insanla birebir yüz yüze gelmiş? Hiç kimseyle.
Ya şu anda belediye başkanımız bugüne kadar gelip bizden konuşmamış.
Muhatabımız yok.
Kesinlikle bir esnaftan görüş almamıştır. 2 senedir bu şey gündemde, bu program gündemdedir. Ama bugüne kadar Zeynel Abidin Bey daha gelip bir esnafla görüşmemiş. Sadece oraya çağırıyorlar esnafı ama kapalı kapılar arkasında ona yönlendiriyor, buna yönlendiriyor. Kendisi kesinlikle kimseden görüşmemiş yani. Onu bilsin yani. Hangi esnaftan görüşmüş? Burada esnaflarımızın hepsi burada. Hangisinden görüşmüş burada? Bir gün pasaja gelmiş mi? Arkadaşlar biz bu durumu ne yapmamız lazım? Bir şey yaptı mı burada? Bir toplantı yaptı mı? Bir konuşma yaptı mı? Yok. Sadece yıkacağım yıkacağım. Başka da hiçbir şey bilmiyor adam.
Yani tabiri caizse yıkım ekibi diye isimleri çıkmış. Ama ortada herhangi bir proje yok. Yer temini yok. Bu insanların arkasında kaç tane nüfus var? Ne kadar, ne şekilde geçimlerini sağlayacak? Bunların arkası önü, ilerisi nasıl olur? Böyle bir düşünceye sahip olan karşısına muhatap alacağı hiçbir şey yok. Sadece yıkım. Yani bunun yine en başında söylediğim gibi dünyanın hiçbir tarafında böyle bir adalet sistemi yok. Yani bir an önce bu işin önce projesini bize sunmaları lazım. Yer temini. Ondan sonra zaten esnafla, insanlarla uzlaştıktan sonra onlar da bu orta yolu bulup projeye imza atarlar. Yani bizim talebimiz bu yönde. Bu işe de bir an önce bir çözüm bulmalarını istiyoruz.
Zeynel istifa! Zeynel istifa! Zeynel istifa! Zeynel istifa! Zeynel istifa! Zeynel
Bütün esnaflarımız bu yıkıma karşı. Yani yıkmak çözüm değil. Bunun yerine ne olabilir? Bu insanlara nasıl bir çözüm üretebiliriz? Çözüm üretmeden önce yıkmak en kolay iştir. Ama bunlar hiçbir taşın altına elini koymuyorlar. Biz kendilerine farklı projeler de sunduk ama hiçbirine kulak açıp bize herhangi bir çözüm sunmadılar. Kendi bildikleri gibi yine dediğim gibi kapalı, kapalı kapılar ardında kendi işlerinde bir karar almışlar. Bu karara karşı değiliz ama bize çözüm sunun. Yer temini. Bir an önce yetkililerin bu konuda bu sesimize kulak verip çözüm bulmalarını istiyoruz. Teşekkür ederim.
Partisi İl Başkanlığı olarak ilçe başkanı arkadaşlarla ve yönetimimizle beraber Özdiker Kuyumcular Çarşısı esnafının mağduriyetini görmek, bunu seslendirmek için buraya geldik. Biz Deva Partisi olarak kesinlikle şehrin meydanlarının genişlemesi karşısında değiliz. Tarafındayız. Şehirlerin gelişmesi lazım, meydanların açılması lazım. Ancak bu meydanlar açılırken kesinlikle esnafın mağdur edilmemesi lazım. Bugün burada gördüğümüz durum gerçekten esnafımızın mağdur edildiği noktasındadır. Çünkü öncelikle burada bir yer temini yapılmış değildir. Esnafımız sadece burada dükkanlarını kapattıktan sonra nereye gidecek belli değildir. Kendilerine bir yer hazırlanmış değildir. Bir program verilmiş değildir. Tamam, yıkılacaktır. Ancak yıkılırken esnafımızın en temel hakkı olan, en az hakkı olan durumu benim mülkiyetimi elimden alıyorsan bedelini ver diyor. Bedelini de piyasa değeri üzerinden ver.
Şimdi ona bir fiyatına sen esnafın malını elinden alırsan bu esnafın ciddi manada mağdur olduğunu gösterir. Burada 122 dükkan var. Burada belki 1000'in üzerinde çalışan var. Bunların hepsinin kapılarını kapatıp açlıkla, özellikle bu ekonomik kriz döneminde açlıkla, aileleriyle beraber açlıkla yüz yüze bırakmak gerçekten şehri yönetenler için bir utanç vesilesidir, bir utançtır diye düşünüyorum. Buradaki esnafımızın derdine çare bulmalarını, mağduriyetlerinin en aza indirmesini biz istiyoruz. Esnaf adına istiyoruz ve Deva Partisi olarak şehri yönetenlerden talep ediyoruz. Sağ olun.
Ben özellikle Reis-i Cumhur'uma sesleniyorum. AK Parti'yi bitirecek adamlar kim? Onu ben tespit edeyim ve sebebi nedir? Amerika, Avrupa muhalefet değil. AK Parti gözü kör, kulağı sağır idarecileri bitirecek. Halka rağmen iş yapılmaz. Halkın içinde göremiyoruz. Nerede bu adamlar? Biz bu mesele için encümeninden Türkiye'nin 2 numarası olan Numan Bey'e bile müracaat ettik. Hala çözülemiyorsa biz nasıl çözeceğiz bu işi? Halkı dinleyecekler. Sadece oy zamanı değil, derdimle dertlenecek, derdimi çözecek. Bana dert üretmeyecek. Niye partiden soğuma var? Kör ve sağırlar. Hakikati görmüyorlar. Milletin inadına gidiyorlarsa inadı sandıkta görecekler. Hiç kusura bakmasınlar.
İstifa! Zeynep istifa! Zeynep istifa! Zeynep istifa!